Lan oğlum Güney bir masalı yeniden yazdı ha. Artık ilkokullarda Güney'i okutmazlarsa şerefsizim.
<laughs> Lan oğlum bir şey söyleyeceğim ben sana. Bu fotoğraflar çekilirken bu başlıktan haberi var mıymış garibimin?
Beter olsun.
Şuna bak.
<laughs> Ya vallahi yemin ediyorum kendimden utandım ya. <laughs> Ya şebeğin tipine bak lan. Allah'ım ya Rabbim ya.
Dur çevirme hemen, okuma.
Aşın davranmayın oğlum dergilere. Bak saklayın benim için.
Merak etme, merak etme.
Kül Kedisi'nin gerçek hikayesinin keyfini çıkara çıkara okuyacağım ona göre. Tuvalette baş köşeye koyun tamam mı?
Oğlum kıyma lan o kadar da.
O kadar abiciğim.
Ne zaman dönüyorsun?
Kısmetse bu gece bineceğim.
Ha kardeşim. O zaman tamam. Hayırlı yolculuklar diliyorum sana. Anne abiye falan benden çok selam söyle. Döndüğün zaman konuşuruz. Tamam birader?
Baş üstüne. Hadi öpüyorum sizi. Evime iyi bakın ha.
Tamam merak et.
Merak etme. Hadi iyi yolculuklar, görüşürüz.
Tamam hadi Allah'a emanet ol.
Eyvallah.
Hadi kardeşim. Ya şimdi bunlar bu pozları vermek için kaç saat fotoğraf çektirmişlerdir?
Okul sırasında başlayan aşk, Güney Tekinoğlu'na farklı bir dünyanın kapılarını açmış.
Bir efsanenin sonu.
Resimler güzelmiş ama.
Ne yapacaksın bugün?
Senin olmak gibi bir fikrim var ama.
Ne güzel.
İşim var ama değil mi?
Yok yani ben bugün fırına gitmeyeceğim. İzin yapacağım. Benim de seninle vakit geçirmek gibi bir niyetim var.
Babam bu akşam lise arkadaşlarıyla buluşacakmış.
Öyle mi?
Yani bütün bir gün, bütün bir gece izinliyim ben de.
Geç saate kadar yalnızız. Ne oldu?
Ya bu iş giderek çok tehlikeli bir hal almaya başladı. Gel dışarı çıkalım.
Hayır. Dışarı çıkmayalım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.